Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çiçekli bu güzel yazmamızın üzerine leylak marka iplerimle beraber altını kremle gideceğim. Üzerine de görmüş olduğunuz sarı ve hardal sarısı ve mavi renklerle sıralı giden, şahane duran yine güzel bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Kanalıma da abone olmadan izliyorsanız abonelik tamamen ücretsiz. Hiçbir şekilde ücret ödemeden abone olup zil sesini de aktif ettiğinizde paylaştığım modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Emeğime destek için beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi de paylaşmayı unutmayın. Bana destek veren herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Ve hemen bugünkü modelimizin yapılışına geçiyorum. Buraya 4 tane pırpırımı yaptım. Şu aradan ikisini bırakıyoruz. Üçüncüsüne gergin bir şekilde şöyle düğümümü atıyorum ve yanına zürafalar yapıyorum. 1, 3, dördüncüsünü şöyle hafiften biraz daha büyük yapıp bunun içinden geri geldim. 3 tane buraya pırpır yapıyorum. Şimdi bu dördüncü pırpırımın tam ortasından düğüm atıp üstteki pırpırın içerisine batıyoruz ve buraya da 4 tane pırpırımı yapacağım. 2, bu 3 oldu. 4 pırpırımı yaptım. Şöyle 2, 1, ikisini bırakıyoruz. Üçüncüsüne yine şöyle gerginleyerek düğümümü attım. Arasına 3, dördüncüsünü zürafada büyük yapıyorum ve pırpırlarımı koyacağım oraya.
Bunu biraz daha büyüterek şöyle diğerlerine göre hafif büyüttüm. Ve geri gelerek hemen pırpırlarımı da yapayım. Motifimin kalan kısımlarını hazırladıktan sonra üzerine geçeceğiz. Şimdi kremle yaprağımızı, modelimizin alt kısmını yaptım. Şöyle 3 tane bıraktım pırpırdan. Baştakine yeşil ipimi bağlıyorum. Ve buranın içine bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle yanındakine batıp zürafa oluşturuyorum. Baştaki zürafaya geri gelerek dibine doğru çektim ve içine pırpır yapıyorum tekrardan. Yanındakine de geçerek oluşturduğum zürafamın içine yine geri geldim. Düğümleri pırpıra doğru çekiyoruz ve tekrar pırpır yapıyoruz şu şekilde. Ve burayı tamamlamış oldum. Yeşille buraya bir tane şöyle kaya yaptım. Hemen kalan diğer yanına da hardal sarısı ipimi kullanıyorum. Yine ilk baştaki pırpıra bağlıyoruz. Parmaklarımın arasında ipimin ucunu tutup düğümümü de şöyle sıfırladım. Aynı yere batıp tekrar pırpır yapıyoruz. Diğer yeşille yaptığım yaprakta olduğu gibi buraya da yapacağız. Eksiltme yaparak bir kalana kadar devam ediyoruz. Şöyle 3 zürafamı yaptım. Baştaki zürafaya düğümleyip ipimi pırpıra doğru çekiyorum ve içerisine yeniden pırpır yapıyoruz. Ve yanındakine geçtim. 2 tane zürafa yapıp yine başa alıyoruz. Düğümümü pırpıra doğru çektim. Daha birbirlerine yakın dursun diye şöyle son kalan zürafanın içinden yine düğümümü atıyorum ve Buraya da pırpırımı yaparak ipimi dibinden kestim. Şöyle modelimi de tamamlamış oldum. Şöyle modelimizin diğer renkleriyle de bitmiş halini bu şekilde tamamladık. Gerçekten çok güzel oldu. Altını da kremle yaptığımda çok uyumlu. Yazmamın renkleriyle de şöyle gösteriyorum. Çok uyumlu bir model ve renkleri de çok yakıştı. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğenen ve yapmak isteyen herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Abone olmadan da izleyenler varsa abonelik bildiğiniz gibi tamamen ücretsiz. Ücretsiz olarak abone olup zil sesini de aktif ettiğinizde paylaşılan modelleri sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki yepyeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.